Aleykümselam.
Hayırlı Ramazanlar. Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Allah'tan gitme dedik ya. Fotoğraf çekiyordu.
Gel gel bu tarafa gel.
Şu yanına git azıcık say. Ne taraftan çekiyor?
Sağdan başlayalım. Bardağı efekt yapalım mı?
Sonra belli olacak ama kira öder gibi. Hatta mümkün kiraya verse herhalde kirası öder işletmenin. Mutlaka yapılır ama şunu göz ardı etmeyin. Şu anda devletimizin bir önceliği var. Deprem bölgesini ayağa kaldırmak. Gençlik faaliyetlerinde özellikle üreten, istihdama katkı sağlayan ve geleceğin Türkiye'sini inşa edecek arkadaşlarımızla bir arada olmak bizim için çok kıymetli. Özellikle burada sürekli program yapmayı başarıyor olmak kıymetli. Hepinizin desteği var. Tabii başkanımızın, hocamızın sürekliliği çok kıymetli ama gençlerin buraya kazandırılmasında siz birim başkanlarımız çok önemli işler yürütüyorsunuz. Şimdi yeni dönemde çalışan gençliğin sosyal imkanlarının artırılmasıyla ilgili bir çalışma yürütüyoruz. Hem daha çok insana ulaşmak hem de gençlerin enerjisini atabilecekleri ortamlar yapabilir miyiz diye istişare ediyoruz. Burada amaç ne kadar çok kişiye dokunabilirsek onları şehrimizin geleceğinin inşasında yer almalarını sağlamak. Bizim için her insan kıymetli. Ama özellikle üretenler çok daha kıymetli. BUNDAN SONRA DA YANINIZDA OLMAYA DEVAM EDECEĞİZ. Bu işi önemsiyorum ben ve tüm Türkiye'de rol model olarak anlatıyorum. Hem genel merkezimize hem gittiğim şehirlerde. Gençlik faaliyetlerinde mutlaka çalışan gençlikle ilgili bir açılım olması gerektiğini iyi örnek olarak Konya modelinin, Konya Gençlik Meclisi'nin altında bulunan Çalışan Gençlik Meclisi'nin çok iyi bir örnek olduğunu ifade ediyorum. İnşallah başka şehirlerde de bu yaktığımız ateşin insanları aydınlattığına şahitlik ederiz. Burası artık emekleme zamanını geçti, yürümesi, koşması, büyüyerek devam etmesi gerekiyor. İnşallah bundan sonra da bu işlerle ilgili hem mekansal olarak hem fikirsel olarak çalışmalar yapmaya, üretmeye devam edeceğiz. Tekrar sahur davetimize geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Özellikle şu genç arkadaşları getirdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyoruz.